Gerekeni yapacak, yine gerekeni yapacak ve sosyal belediyecilik anlayışıyla şeffaf, adil, yönetilebilir bir anlayışla yine Marmaris'i kucaklayacağız. Çünkü burada umut var. Çünkü burada liyakat var. Çünkü burada adalet var. Çünkü burada hizmet aşkı var. Ve Acar Başkan'la beraber Marmaris'te çok güzel işler yapmak için hazır mıyız Marmaris? Hazır mısın Marmaris? Hep beraber bu yolda başarıya ulaşacağız. Yolumuz açık olsun. Hedefimiz iktidar olsun. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Bunlar konvoydan olan mı değil mi? Şu dörtlü yakan konvoydan da kırmızıdan şüpheliyim.